Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde İsra Suresi 105-111 ve Kehf Suresinin 1 ve 4. ayetlerinin tefsir ve irabı üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'in şanını ve kaderinin yüceliğini tekrarlayarak şöyle buyurdu. Ve bil hakkı enzelnâhu ve bil hakkı nezel. Biz bu Kur'an'ı hak ile indirdik. Ona herhangi bir şek veya şüphe arız olamaz. Onda hikmetler, öğütler ve Kur'an'da bulunan darb-ı meseller vardır. İşte Kur'an Allah katından böyle indirildi. Ve mâ erselnâke illâ mübeşşiran ve nezîrâ. Ey Muhammed, seni itaat edenler için cennetle müjdeleyici, isyan edenler için de cehennemle korkutucu olarak gönderdik. Ve Kur'anen feraknâhu litakra'ehu alen-nâsi alâ müksin. Kolayca ezberlenmesi ve incelikleri kolayca anlaşılması için insanlara yavaş yavaş okuyasın diye Kur'an'ı biz parça parça indirdik. Ve nezzelnâhu tenzilen. Biz onu ihtiyaç ve duruma göre azar azar indirdik. Kul aminu bihi ev la tu'minu. Bu mucizeler teklif eden müşrikler için tehdit yollu bir hitaptır. Yani bu Kur'an'a ister inanın ister inanmayın, sizin ona iman etmeniz onun kemalini artırmaz, onu yalanlamanız da ona bir eksiklik getirmez. İnnellezîne yutul ilme min qablihi izâ yutla aleyhim yahirrûne lil izgâni süccedâ. Ehli kitabın salihlerinden olup da eski kitapları okuyan alimler onu dinlediklerinde etkilenirler ve alemler Rabbi olan Allah için secdeye kapanırlar. Bu cümle öncekinin sebebini açıklar. Yani siz Kur'an'a inanmazsanız bilesiniz ki sizden daha hayırlı ve daha bilgili olanlar ona inanmıştı. Ve yegulûne sübhâne rabbina in kâne va'du rabbina lemef'ûlâ. Onlar şöyle derler: Allah vaadinden dönmekten münezzehtir. Kuşkusuz onun vaadi kesinlikle yerine gelecektir. Ve yahricûne lil ezgâni yebkûne ve yezîdühüm huşû'a. Onlar Kur'an'ı dinlediklerinde ağlayarak yüzüstü secdeye kapanırlar. Kur'an onların Allah için tevazularını artırır. Bu tekrarın faydası iki durumun farklı olmasıdır. O da Kur'an'ı dinlediklerinde secdeye kapanmaları ve ağlar durumda olmalarıdır.
Kul id'ullâhe ev id'ur Rahman. Yüce Rabbiniz ister Allah deyin, ister Rahman adıyla dua edin. Eyyemmâ ted'u felehül esmâül hüsnâ. Bu iki isimden hangisiyle ona seslenirseniz seslenin, o isim güzeldir. Çünkü onun bütün isimleri güzeldir. Bu ikisi de o güzel isimlerdendir. Bu ayetin nüzul sebebi şudur. Kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ya Allah, ya Rahman diye dua ettiğini işittiler. Dediler ki Muhammed bize bir tek ilaha dua etmemizi emrediyor. İşte kendisi iki ilaha dua ediyor. Bunun üzerine bu ayet bu iki ismin tek bir varlığın isimleri olduğunu açıklayıcı mahiyette indi. وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا. Ey Muhammed, namazda sesli okuma. Sonra müşrikler onu işitir de Kur'an'a ve ona indirene söverler. Arkalarındakilerin işitmeyeceği kadar sessiz de okuma. Vebteği beyne zâlike sebîlâ. Sesli ile sessiz arasında orta bir yolu tut. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı yüksek sesle okudu. Müşrikler onu işitince Kur'an'a ve onu indirene söverlerdi. Bunun üzerine bu ayet-i kerime indi. Ve kul elhamdülillahillezî lem yettehiz veleda. De ki çocuk edinmekten uzak olan Allah'a hamdolsun. Ve lem yekullehu şerikün fil mülk. İlahlıkta onun bir ortağı yoktur. Ve lem yekullehu veliyyün minezzül. Zelil değildir ki dosta ve yardımcıya muhtaç olsun. Ve kebbirhu tekbira. Rabbini tam bir şekilde yücelt. Onun izzet, cemal, azamet ve kemal sıfatlarıyla an. Buyurmak suretiyle Allahu Teala <clears throat> İsra suresini bu şekilde bize bildirmiş oldu. Şimdi biz bundan sonraki sure olan Kehf suresinin üzerinde duruyoruz inşallah. Kehf suresi Mekke surelerden olup 110 ayet-i kerime ihtiva etmektedir. Elhamdülillah ile başlayan 5 sureden biridir. Bu sureler Fatiha, En'am, Kehf, Sebe ve Fatır sureleridir. Bunların hepsi Yüce Allah'ın büyüklüğünü ve kutsiyetini ifade ve onun azamet, kibriya, celal ve kemal sıfatlarını itirafla başlar. Bu mübarek sure celal sahibi olan Yüce Allah'ın büyüklüğüne inanmayı ve itikat etmeyi yerleştirmek için tespit ettiği ana hedeflerine ulaşma hususunda Kur'an'ın güzel kıssalarından üçünü anlatır. Birincisi Ashab-ı Kehf kıssasıdır. Bu kıssa inanç uğrunda canını feda etme kıssasıdır. Ashab-ı Kehf dinler uğrunda yurtlarından çıkıp dağdaki bir mağaraya sığınan, orada 309 sene uyku halinde kalan, bu uzun süreden sonra da Allah tarafından diriltilen gençlerdir. İkinci kıssa Musa Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam ile olan kıssasıdır.
Bu ilim tahsil etme uğrunda tevazu gösterme kıssasıdır. Bu kıssada Yüce Allah'ın salih kulu Hızır Aleyhisselam'a öğretmiş olduğu fakat Hz. Musa'nın bilmediği ve Hızır Aleyhisselam'ın ona öğrettiği gayb haberleri anlatılır. Bu haberler gemi kıssası, çocuğun öldürülmesi ve yıkılmakta olan duvarın yapılması olayıdır. Üçüncü kıssa Zülkarneyn kıssasıdır. Zülkarneyn takvası ve adaleti sayesinde Yüce Allah'ın kendisini ülkelere hakim kıldığı, yeryüzünün doğularına ve batılarına sahip olma imkanı verdiği bir meliktir. Bu kıssada onun yapmış olduğu büyük bir set anlatılmaktadır. Bu surede geçen enteresan kıssada ilahi mucize olan Ashab-ı Kehf olayı anlatıldığı için bu sureye Kehf suresi ismi verilmiştir. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâb. Saygı ve hürmetle birlikte tam övgü Resulü Muhammed'e ve diğer mahlukata nimet olarak Kur'an-ı Kerim'i indiren Allah'a mahsustur. Ve lem yec'al lehu iveca. Allah Kur'an'ın ne lafzında ne de manasında herhangi bir eğrilik yaratmamıştır. Onda hiçbir ayıp ve çelişki de yoktur. Kayyimen, o dosdoğrudur. Onda bir zıtlık ve çelişki yoktur. Bu ayette takdim ve tehir vardır. Yani kelimeler yer değiştirmiştir. Mana şöyledir. Allah bu kitabı dosdoğru olarak indirdi. Onda herhangi bir eğrilik vücuda getirmedi. Yani onu dosdoğru olarak çelişkisiz ve bir ayrılık bulunmaksızın indirdi. Onda ne eğrilik ne de haktan uzak olma vardır. لِيُنْذِرَ بَأْسًا شَد۪يدًا مِنْ لَدُنْهُ. Allah katında gelecek şiddetli bir azap ile kafirleri uyarasın diye kuluna bu Kur'an'ı indirdi. Ve yübeşşirul müminînellezîne ya'melûne salihat. Onu tasdik edip salih amel işleyenlere de şu müjdeyi vermesi için indirdi. Enne lehum ecren hasena. Onlar için cennet ve orada bulunan ebedi nimetler vardır. Makithîne fîhî ebeda. Sonsuz ve kesintisiz bu nimetler içerisinde devamlı kalacaklardır. Ve yunzirallezîne gâlû ittehazallâhu veleda. Allah'a çocuk nispet eden o kafirler de Allah'ın elem verici azabı ile korkutması için kitabı indirdi. Allah'a çocuk isnat edenlerin inkarlarının büyük olduğunu göstermek için onları özellikle zikretti ve uyarıyı tekrarladı. Ne ile uyaracaklarını yukarıda anlatıldığı için bunu da burada yeterli görerek bu şekilde bu Kehf suresine de bu giriş yapılmış oldu diyoruz. Şimdi aynı sayfaların irabı üzerinde duracağız inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bil hakkı enzelnahu ve bil hakkı nezel. Evet, burada bil hak kelimeleri mef'ul olarak öne geçmiştir. Enzelna mef'ul bi gayri sarih harfi cerle başladığı için vav istinafiyedir. Enzelna mazi fiil. Şu üzere mebni na onun faili mahallen merfu, hü de mef'ul bi sarih mahallen mansup ve bil hakkı yine mef'ul bi gayri sarih nezele de mazi fiil faili hüve bil hakkı da onun önüne geçmiş olan mef'ul bi gayri sarih. Ve ma erselnâke illâ mübeşşiran ve nezîrâ. Vav atıf manefi edatı erselnâ mazi fiil sükun üzere mebni na onun faili ke mef'ul bi sarih illa istisna ve beşiran hal mansup ve neziran da hal üzerinde matuf ve mansup. Ve Kur'anen vav burada atıf Kur'anen fiil mahsuf mef'ul bis sarih farakna mazi fiil sükun üzere mebni na onun faili mahallen merfu hü mef'ul bis sarih mahallen mansup litekra'ehu lam lamı talil takra'e muzari fiil lam talilden dolayı mansup nasb alameti fetha faili müstetir ente hü mef'ul bis sarih alen nasi mef'ul bi gayri sarih ala müksin yine mef'ul bi gayri sarih ve nezelna vav atıf nezelna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muktası mebni fi mahalli raf fail hü zamir muktası mebni fi mahalli nas mef'ul bis sarih tenzilen mef'ul mutlak mansup nasb alameti fetha. Kul emir fiil sükun üzere mebni faili vücube müstetir ente aminu emir fiil mebni bi hasfin vav faili bihi mef'ul bi gayri sarih ev la tü'minu dediğimiz zaman ev atf edatı la nefi edatı tü'minu nefi ve cezm edatı tü'minu fiil muzari la'dan dolayı mezun cezm alameti bi hasfin nun vav faili innellezine inne müşebbehe ellezine onun ismi ütü mazi meçhul vav naibi faili el ilme mef'ul bi sarih min gablihi izafetle mef'ul bi gayri sarih mahallen masup. İza yutla dediğimiz zaman iza şart edatı yutla fiil muzari evet meçhul hüve naibi faili aleyhim mef'ul bi gayri sarih yahirune muzari fiil merfu alameti sübutunun vav faili yahirune evet lil idgani dediğimiz zaman mef'ulü bi gayri sarih sücceden hal mansup nasb alameti fetha.
Ve yekulune vav atıf yekulune fiil muzari merfu alamet sübutun vav faili sübhane fiil mahsuf mef'ul mutlak Rabbina muzaf muzafın ileyh İn kâne in ini muhaffefe kâne mazi fiil va'dü kânenin ismi muzaf Rabbina muzaf muzaf ileyh ve mef'ulen de kânenin haberi masup nasb alameti fetha. Ve yahirrune'deki vav atıf yahirrune fiil muzari merfu alameti sübutunun vav faili lil idgani mef'ul bi gayri sarih yebkûne fiil muzari merfu alameti sübutunun vav faili ve yezidü fiil muzari merfu faili müstetir hüve mef'ul bi sarih huşu'an mef'ul bi sarih masup. Kul emir fiil sükûn mebni fail vücube müstetir ente üd'u emir fiil mebni bi hasbin nun vav faili Allah'a mef'ul bi sarih. Evet. Ve yud'u'daki vav atı üd'u yine emir fiil mebni bi hasbin nun vav faili er-Rahmane mef'ul bi sarih. Eyyen şartı ismi ve mef'ul bi sarih. Evet, ma zahid ted'u muzari fiil şart fiil olduğu için mezum cezm alameti bi hasbin nun vav faili felehu evet felehu'daki şimdi cümle olarak haber el esmaü muakhar müpteda el hüsna onun sıfatı. Ve la tec'ar bi salatike ve atıf la nehi cezm techer fiil muzari la'dan dolayı mezum cezm alameti sükun faili müstetir ente bi salatike mef'ul bi gayri sarih ve la tuhafit vav atıf la yine nehi cezmedatı tuhafit fiil muzari mezum cezm alameti sükun faili müstetir ente biha mef'ul bi gayri sarih vebtagi emir fiil evet faili vücube müstetir ente beyne zalike beyne burada zarf muzaf zalike muzafile mahallen mecur sebilen mef'ul bi sarih ve kul elhamdülillahillezî ve atıf kul emir fiil evet fail vücube müstetir ente elhamdü mübteda lillahi haber mahallen merfu ellezî onun sıfatı lem cezmedatı yettehiz fiil muzari lem ile mezum faili müstetir ve veleden mef'ul bisarih ve lem vav atıf lem cezmedatı yekün fiil muzari mezum lehu yekün fiil muzarisi nakıs olduğu için haberi mukaddem şerikün ismi muahhar fil mülki mef'ul bi gayri sarih ve lem yekün vav atıf lem cezmedatı yekün muzari fiil lem ile mezum Lehu yine mukaddem haberi, veliyün muakhar ismi kânenin, minezzülli mef'ulü bi kaysari ve kebbir emir fiil sükun zelame yebni fail vücube müstetir ente mef'ul tekbiran mef'ulü mutlak diyoruz. İsra suresinin bu şekilde irabını bitirdikten sonra Kehf suresine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitabe. Elhamdü mübteda, lillahi haber mahallen merfu. Ellezî Allah'ın sıfatı, enzele mazi fiil, faili müstetir ala abdihi mef'ulü bi kaysari, el kitabı mef'ulü bi sari ve lem vav atıf lem cezmedat yec'al fiili muzari lem lem mezum cezm alameti sükun faili müstetir ve lehu mef'ulü bi kaysari ivecen mef'ulü bi sari gayyimen hal liyunzira lam lamı talil yunzira fiili muzari lamıla mansup nasb alameti fetha faili müstetir hüve be'sen mef'ulü bi sari şediden onun sıfatı milledünhü mef'ulü bi gayri sari ve yübeşşira ve vav atıf yübeşşira yine fiil muzari matuf yunzira üzerine matuf olduğu için masup faili müstetir ve el müminine mef'ul bisari ellezine onun sıfatı ya'melune fiil muzari merfu alameti bisubutunun vav faili es-salihati mef'ul bisari enne huru müşebbehe lehum şimdi cümle enlerin mukaddem haberi ecran muakkar ismi mansup hasenen onun sıfatı. Makisine hal mansup nasb alameti çeken ye fihi mef'ul bi gayri halin mamülü ebeden mef'ul bi sarih. Ve yunzira muzari fiil yine yukarıdaki yübeşşira üzerine matuf. Ellizine yunziranın faili müstetir ve ellizine mef'ul bisari galu mazi fiil damme üzerine mebni vav faili. Ettehede mazi fiil fetha üzerine mebni Allah onun faili veleden mef'ul bisari diyoruz. Burada da bugünkü dersimizi irabını da burada bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'selam ilelliga inşallah.